Hastaların doğru kimliklendirilmesi.
Amaç, hastalara yapılan tüm tanı ve tedavi hizmetleri sırasında kimlik bilgilerinin doğru tanımlanması, doğru hastaya doğru işlem ve tedavi yapılmasını sağlamak amacıyla kimlik doğrulama işlemlerinin yapılmasına yönelik standart yöntemler belirlemek. Kimlik tanımlama. Kimlik doğrulama, doğru hastaya doğru işlemin yapılmasını sağlamak üzere tıbbi hizmet alan bireyin doğru kişi olduğunun güvenilir bir şekilde belirlenmesini sağlayan uygulamalar bütünüdür. Kimlik tanımlayıcı, doğru hastaya doğru işlemin yapılmasını sağlamak üzere kimlik doğrulaması için kullanılan tanımlayıcıdır. Hastaların kimliklendirilmesi, hastanemizde doğru hastaya doğru işlemlerin yapılmasını sağlamaya yönelik olarak kimlik bilgilerinin bulunduğu renkli kol bandı kullanılmaktadır. Hasta kimlik tanımlama yöntemi ve hastanemizde kullanılan tanımlayıcılar, yatan hastalarda tek çeşit kimlik tanımlayıcı kullanılmaktadır. Hasta kimlik bilekliği, yatış yapan her hastaya üzerinde hasta bilgilerinin olduğu hasta bilekliği takılır. Hastanemizde kimlik tanımlayıcı olarak kullanılan renkli hasta bilekliklerinin kullanımı, yatış yapan her hastada beyaz renkli kimlik tanımlayıcı hasta bilekliği takılır. Alerjik hastalarda ise sadece kırmızı renkli kimlik tanımlayıcı hasta bilekliği takılır. Enfekte hastalarda kol bantlarında bir değişiklik yapılmaz. Hasta dosyasında enfekte olduğunu belirten işaret konur. İzolasyon gerektiren hastalara sarı renkli izolasyon yazılı kol bandı, diyaliz fistülü olan mastektomi cerrahisi yapılmış ve bunun gibi hassasiyet gerektiren hastalarımızda işlem yapılırken kullanılmaması gereken uzuvlar için kullanmak için mor renkli bu koldan müdahale yapmayınız kol bandı. Aynı isimli başka hasta yazılı mavi renkli kol bantları hastanemizde kullanılmaktadır. Mavi kol bandı kullanımında hastaların adları ve soyadlarının aynı olması gerekmektedir. Bilinen zor hava yolu hastalarının risk açısından tanımlanması için Difficult Airway zor hava yolu yazılı turuncu renkli kol bantları hastanemizde kullanılmaktadır. Kimlik belirleme öğeleri, hasta bileklikleri barkodlu olmalıdır. Barkodlu kimlik tanımlayıcıda hastanın adı, soyadı, protokol numarası, doğum tarihi, gün, ay, yıl bilgileri yer almalıdır. Kimlik doğrulama yaparken bu üç parametreye bakılmalıdır. Hasta adı, soyadı tek bir öğe olarak kabul edilmektedir. Oda numarası ve yer kimliklendirme için kullanılamaz. Klinikte yatan hasta doğum yaptığında doğum sonrasında kız bebeklere pembe, erkek bebeklere mavi kimlik tanımlayıcı hasta bilekliği kullanılır. Aynı seri numaralı anne bebek kimlik tanımlayıcısı kullanılır. Annedeki beyaz kimlik tanımlayıcı bebeğin cinsiyetine göre değiştirilir. Kız bebeği olan anneye pembe renkli kimlik tanımlayıcı hasta bilekliği, erkek bebeği olan anneye mavi renkli kimlik tanımlayıcı hasta bilekliği takılır.
Bebeğin kimlik tanımlayıcısında annenin adı soyadı, bebeğin doğum tarihi, gün ay yıl bilgileri ve anne veya bebeğin protokol numarası bulunmalıdır. Aynı seri numaralı anne bebek bilekliği kullanılmalıdır. Çoğul gebelerde anneye bebeklerinin cinsiyeti ve sayısı kadar kol bandı takılır. Hasta servise kabul edildiğinde barkodlu ve hasta bilgilerinin bulunduğu kimlik tanımlayıcı bileklik takılır. Taburcu olana kadar hastada kalması sağlanır. Kimlik tanımlayıcı hasta bilekliği hastaya herhangi bir geçerli bir neden ile hasta el bileğine takılamıyorsa bileklik çıkartılır. Eğer ayak bileği uygunsa ayak bileğine takılır. Ayak bileğine de takılamıyorsa hasta yanında bulundurulmak üzere kimlik tanımlayıcı hasta başında bulundurulur. Yatan hastalarda eks olan hastaların kimlik tanımlayıcı bilekliği çıkarılmadan morga gönderilir. Ayaktan hastalarda kimlik doğrulama, kimlik bilgilerinin yer aldığı resimli ve resmi belge, nüfus cüzdanı, pasaport ve bunun gibiyle yapılır. Hastanın kimlik tanımlayıcısı her gün kontrol edilmekte ve hemşire gözlem formu ve yoğun bakımlar günlük hemşire takip formuna kayıt edilmektedir. Hasta kimliğinin doğrulanması, tanı ve tedavi için yapılacak tüm işlemlerde hasta kimliği doğrulanmalıdır. Hasta ile ilgili her türlü bilginin bir sağlık çalışanından diğer sağlık çalışanına aktarılmasında, herhangi bir çekim, test veya işlem öncesinde, hastadan tetkik almadan önce, cerrahi operasyonlarda operasyondan önce, ilaç ve kan, kan ürünü uygulaması öncesinde, yatan hasta takip işlemleri öncesinde, hasta transferleri esnasında yapılır. Hasta kimlik doğrulama işleminde hasta kimlik tanımlayıcısı kullanılır. Oda ve yatak numarası kullanılmaz. Yatan hastaların kimlik doğrulama işlemlerinde klinik ve yoğun bakımlarda yatan hastalarda hasta bilekliklerindeki barkodlu kimlik tanımlayıcılardaki bilgiler ile kimlik doğrulama yapılır. Hastanın bileğinde takılmayı engelleyecek sorun olduğunda ödem ve bunun gibi kimlik doğrulama hasta yatak başında bulunan hasta kimlik tanımlayıcısındaki bilgiler kullanılır. Kimlik doğrulaması gerektiren hallerde hasta kimlik doğrulamasında hasta adı, soyadı, protokol numarası, doğum tarihi kullanılır. Bilinci açık hastalarda kimlik doğrulama hastanın kendi katılımı ile yapılır. Bilinci kapalı engelli çocuk hastalarda varsa hasta yakınlarından bilgi alınarak kimlik doğrulama yapılır. Bilinci kapalı, yanında yakını olmayan klinikte yatan hastanın kimlik doğrulaması görev değişikliğinde görevi devreden sağlık çalışanı hastayı teslim ederken kimlik doğrulama yaparak hasta teslim edilir, teslim alınır. Yoğun bakımda yatan ve bilinci kapalı hastalarda görev değişikliğinde görevi devreden sağlık çalışanı görev alacak sağlık çalışanına hastayı teslim ederken hastanın kimliği ve genel durumu bilgilerini aktarır. Anestezi etkisindeki hastalar bir diğer sağlık çalışanına hastayı teslim ederken kimlik doğrulama yapılarak hasta teslim edilir, teslim alınır. Acil servislerde de hastalara yönelik yürütülen tıbbi işlemler sırasında kimlik doğrulama yapılması esastır. Yatış yapılmayıp gözlem odasında takip edilen hastalar için kimlik tanımlayıcı kullanma şartı aranmamaktadır. Hasta ve ailesinin kimlik tanımlayıcılar konusunda bilgilendirilmesi, hasta ve ailesine kimlik tanımlayıcının kullanımı, korunması, değiştirilmesi ve çıkartılması konusunda bilgi verilir. Hasta ve ailesi eğitim katılım formunda hastane ve servis hakkında bilgi konuları içinde anlatılır. Bu eğitim katılım Formuna hasta, hasta yakını tarafından ve eğitim veren sağlık çalışanı tarafından imza atılır. Hasta ve ailesi eğitim katılım formu, kol bandı ve kimlik doğrulama bilgisi. Kimlik tanımlayıcının değişeceği durumlar, bileklik zarar gördüğünde, kopma vesaire, enfekte materyal sıçradığında, etiketi okunamayacak kadar zarar gördüğünde, tedavi sürecinde alerji tespit edildiğinde beyaz kimlik tanımlayıcı bilekliği çıkartılarak kırmızı kimlik tanımlayıcı hasta bilekliği takılır. Doğum yapan annedeki beyaz kimlik tanımlayıcı bebeğin cinsiyetine göre belirlenen kimlik tanımlayıcı ile değiştirilir. Kimlik tanımlayıcı hasta bileğinden şu durumlarda çıkartılır. Hastanın bileğine takılmayı engelleyecek sorun olduğunda, hasta el ayak bileğinin aşırı ödemli olduğunda, hasta el ayak bileğinde yara olduğunda, hasta bilekliği ve hasta bileğinde ebat uyumsuzluklarında hasta bilekliği takılmaz. Bileklik yatak başına konmak üzere çıkartılır. Yoğun bakımlarda koluna takılamayan hasta bileklikleri yatak başına takılacak şekilde çalışılmaktadır. Hasta taburcu çıkışlarında hasta klinikten ayrılmadan önce bileklik çıkarılır. Kimliği belli olmayan hastalar için aşağıdaki yöntemler kullanılabilir. Geçici kimlik numarası. Kimliği belirsiz hastalar için geçici kimlik numarası H B S üzerinden oluşturulmakta ve bu numara hastanın tedavi süreci boyunca kullanılmakta ve kimlik doğrulama bu şekilde yapılmaktadır. Görgü tanıklığı. Hastanın yanında bulunan kişilerin ifadeleri ve tanıklıkları hastanın kimliğini doğrulamak için kullanılabilecektir. Bu tanıklıklar hastanın kimliği hakkında bilgi sağlayabilir ve doğrulama sürecine yardımcı olabilir. Tıbbi kayıtlar. Hastaların tıbbi kayıtları sağlık geçmişi kimlik doğrulama sürecinde kullanılabilir. Bu kayıtlar hastaların daha önceki tedavi geçmişi, alerjileri veya kronik hastalıkları gibi bilgileri içermektedir. İletişim yoluyla doğrulama. Hastaların iletişim kurabileceği aile üyeleri veya yakınlarıyla doğrulama yapılabilir. Bu yöntemde hasta hakkında bilgi sahibi olan kişilerle iletişime geçilir ve hastanın kimliği teyit edilebilir. Hastaya dokunan veya klinik hizmeti veren herkes hastanın kimliğini doğrulamalıdır. Asla boş vermeyin. Ne yapacağımı biliyorum. Hastayı zaten tanıyorum. Hastayı doğrulamaya ihtiyacım yok. Çok meşgulüm. Bakım verdiğiniz hastaların kimliklerinin doğrulanması için ekstra küçük zaman ayırın. Hasta kimliğinin doğrulanmaması ve kontrol edilmemesi kabul edilebilir bir özür değildir. Hatalar oldukça ciddi ve kötü sonuçlara neden olabilir. Teşekkürler.